Fiil, fiilin müteallikleri. Yani fiilin müteallikleri demek mef'ul ve devam eden mamulleri.
Evet. Evet.
Şimdi diyor ki bak çabuk okuyorum. Nasıl alıyorsunuz.
Tamam.
El fiilu fiil mel mef'ul. Mef'ul ile beraber olan fiil. Kel fiil mel faili. Bak fail ile olan gibidir.
Evet.
Nasıl fiil fail alır? Onunla getirirse mana tamam olursa mef'ulle de aynıdır. Nerede? Fi ennel garaze. Garaz, maksat. Min zikrihi. Onu zikretmekle maksat ma'hu o fiille beraber. Ne demektir? Ne için? İfadetü telebbusihi bihi. Onunla ilişkisi var da onun için. Fiilin mef'ul ile ilişkisi var. Onun için zikreder.
O yüzden mef'ulü söyleyince gerisi geliyor.
Evet. Veyahut fiil fail ile ilişkisi var. Onun için söyler. La ifadete vuku'ihi mutlakan. Yani mef'ul ile alakası olmadan bir zikir değildir bu diyor. Feidâ lem yuzker ma'ahu. Eğer bir müteaddi fiil mef'uliyle zikredilmez ise fel garazu. O zaman garaz ne olur? İmkanı ispatehu li failihi. Mef'ulle zikredilmesi kastedilmeyen bir fiil failini ispat etmek ise gayesi ev nefihi ya da nefetmesi. Mesela derse ki nefyeder mesela. Lem yadrib sadece vurmadı.
Tamam.
Veyahut da darebtü sadece failine mal etti onu. Eğer sadece vurmayı yani yoksa böyle mesela zarbu vuku'ihi vurmayı yalnız anlatsa o zaman mef'ulü anlatmasına gerek yok.
Yani lazım fiil olur diyor.
Hmm.
Bak şimdi diyor ki anhu ev nefi anhu ya da ondan yani faile ispat ederse veya failden nef ederse mutlaken, yani mef'ulü düşünmeksizin. Buradaki mutlaken onu diyor. Mef'ulü düşünmeksizin sade faili ispat edecekse sade vurmayı bahsediyor. Kime vurduğunu anlatmıyor. Onu isteyen yok. O zaman diyor nuzzile indirilir. Menziletel lazimi. Lazım fiil mesabesine indirilir o.
Hmm.
Velem yukaddir lehu mef'ulun. Ona mef'ul da takdir edilmez çünkü
Lazım fiili olmuyor zaten.
Lazım fiil olur.
mef'ul ile bir alakası yok.
Ha.
Mef'ul ile alakası olmayan onun
Evet.
Hasune Zeydün.
yani sen onu söylerken
Hasune Zeydün.
Mef'ule ihtiyaç duymuyorsun.
sen diyorsun ki Zeyd güzel oldu.
O kadar.
Veyahut da efendim sadece darebe Zeydün diyorsun. Vurmayı Zeyd'e şey yapıyorsun. Kime vurduğu aramıyor konuyu. Onun için mef'ul da takdir edilmez. Liyennel mukaddere kel mezkûr. Çünkü eğer
Zikredilmiş olsaydı.
mukadder var diyorsan, burada gizli var diyorsan o mezkûr gibidir. Ve huve verbani de kalır.